İyi geceler kuzucuklarım. Bugünkü masalımız Marifetli Çocuk. Üç hanım ellerinde sepetleriyle pazardan dönüyorlarmış. Hepsi de kendi çocuğunu övüyormuş. Birinci hanım, "Benim oğlum çok becerikli bir çocuktur," demiş. "Ellerinin üzerinde dakikalarca yürüyebilir." İkinci hanım atılmış. "Benim oğlumun sesi çok güzeldir. Herkes onun söylediği şarkılara hayrandır." Üçüncü hanım onları yalnızca dinliyormuş. Ona, "Sen de çocuğunun kabiliyetlerini anlatsana," demişler. Üçüncü hanım, "Benimkinin anlatılacak bir kabiliyeti yok," demiş. İhtiyar bir adam hanımların peşinde yürüyormuş. İster istemez onların konuşmalarını duymuş. Üç hanım sokağın başına gelince durmuşlar. Üçü de çok yorgunmuş. Sepetlerini yere bırakmışlar. Çocukları da az ileride oynuyorlarmış. Annelerini görünce koşarak gelmişler. Birinci hanımın oğlu annesini ellerinin üstünde yürüyerek karşılamış. İkinci hanımın oğlu bir taşın üzerine oturmuş, annesinin sevdiği şarkıları söylemeye başlamış. Herkes onları neşeyle alkışlamış. Üçüncü hanımın oğlu ise annesinin yanına gelmiş. Sepeti yerden almış ve "Yardım edeyim mi anneciğim?" demiş. İhtiyar dayanamayıp hanımların yanına gitmiş. "Bence en kabiliyetli çocuk bu. Çünkü annesine yardım etmeyi yalnız o akıl etti," demiş. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler kuzucuklarım. Yarınki masalımızda buluşmak üzere.